Bunlar ağırlaştı mı ileriye geçti?
Var abi, ben uzaktan gördüm ya. Küçük mü? Birazcık küçük. Porsiyonluk iki yüz elli gram var. <laughs> Balık çok çırpınmıyor burada niyeyse ya. Zili de öttürmüyor fazla.
Şimdi ben duymadım. Sen nasıl?
Ben ben de zili duymadım. Ben bir tane duydum zil de bu, bu muydu değil miydi bilmiyorum. Bunun eğildiğini gördüm ben. Yem ne ya abi?
Kurt.
Sarı kurt mu? Arkada top var mı?
Sarı kurt. Arkada top var ya.
Pembe top var ha.
Pembe. Onda da sarı pot top vardı.
Neyse.
Ben sana vereyim mi?